Bugün sizlerle.
Sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekiyoruz. Evet.
Arkadaşlar çoğunuz Yusuf'u tanıyor. Noodle yeme videosundan. Yiğit'i de tanıyorsunuz zaten.
Ama bugün aramızda yeni bir konuğumuz var. En küçük kuzenimiz Alparslan da burada. Alparslan bir ses ver.
Evet arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi.
Şimdi ilk önce arkadaşlar Yiğit'le vs atacağız. Ben bir mor cennet haritası yapmıştım.
Evet arkadaşlar.
Evet şimdi Yiğit'le ilk önce Piper vs atacağız.
Evet arkadaşlar. Piper'ım var. Arkadaşlar yeni bir videoyla karşınızdayız biliyorsunuz ki. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir hop tamam.
Evet arkadaşlar şimdi ufak bir aksaklıktan dolayı videoyu 2 dakika durdurmak zorunda kaldık. Yiğit Piper'ı aldın mı?
Şimdi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Piper alacağım.
Evet arkadaşlar.
Piper.
Evet arkadaşlar Yiğit de Piper alacak. Bu arada Yiğit belki kendine kanal kurur belki kurmaz, onu tam bilmiyorum.
Evet arkadaşlar.
Evet, belki YouTube kanalı kurabilirim arkadaşlar.
Evet belki Yusuf da kuracak.
Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar.
Belli olmazsa. Ama Yusuf kurmak istemiyormuş. O bizimle video çekecek yani.
Ben belki kururum.
Hadi hazır ver.
Belki İbrahim'i kururum. Ama arkadaşlar ben Piper'da çok kötüyüm. Daha yeni aldım. Açtım ve 204 kupa.
Evet arkadaşlar şimdi ben onu Piper'da yenebilirim ama şey de oynayacağız.
204 ya da 214 kupa.
Bundan sonra Colt oynarız.
El Primo.
El Primo oynarız.
Arkadaşlar Colt, Edgar ve Mortis de çok iyi.
Evet arkadaşlar Colt'ta falan iyi bu. Mortis falan vs atarız. Uy. Yemedi. Şöyle bir.
Aa.
Evet arkadaşlar 1-0 yeniyor şu an beni. 3 yıldız aldı.
Evet arkadaşlar, heyecanla kapışmamız devam ediyor. Arkadaşlar birazcık hastayım, kusuruma bakmayın. Sesi birazcık kötü geliyor.
Sesimiz kötü çıkıyor olabilir arkadaşlar. Hayır. Hoppa. Arkadaşlar. Hayır hayır hayır, çok yedim. Oğlum vurma. Evet arkadaşlar YBC.
Arkadaşlar şu an yenildim.
Evet çok iyi aldık.
Arkadaşlar demiştim size çok kötüyüm. Çok çok 3, 2, 1.
Başlattım. Evet arkadaşlar 2 dakika kapatmam lazım.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle bir.
Aldı beni arkadaşlar, 9 oldu.
Arkadaşlar
Arkadaşlar zaten Piper'da İbrahim'i bir kere bile yenemem. Yani kuzenimi.
ya Piper'da ben iyi oynuyorum.
Ama belki yenerim.
O yüzden yenemez.
Arkadaşlar grubun adı ne olsun? Yorumlara yazın.
Grup kuracağız yani.
Arkadaşlar yendim, 6 yıldız aldım.
Brawl Stars'ta arkadaşlar. Benim grubum var ama Yiğitler başka kulüpte şu an.
9-6.
Eğer grup kuracağız. Yani onlar severse, onlar da isterse grubun adını siz söyleyin. Siz belirleyin. Kulübe gelebilirsiniz.
Arkadaşlar ama biz bizim grup ya da bizim ekip diye bir şey planlıyoruz.
Öyle yaparız.
Belki bizim ekip diye planladık aynen.
Bizim ekip ya da grup.
Biz ya da bizim grup diye.
Evet arkadaşlar bizim ekip.
Ama belki affetmezler G7 sokağı diye de kurabiliriz. Belli olmaz işimize. Biliyorsunuz. Aa, Yiğit dondu herhalde. Ha tamam, Yiğit burada.
Arkadaşlar 15'e 9 yeniyor. Ama 6 saniye 5 saniye yenildim.
Arkadaşlar Piper'la İbrahim bayağı iyi oynuyor.
Arkadaşlar ama Şaşırdım yani, Piper'la çok kötü oynardım. Biraz gelişmişim. Yani 9 tane aldım. Öldürdüm, yendim. Şimdi ne?
Evet arkadaşlar, başka bir videoda bir yarışma falan çekeriz.
Evet, olabilir.
Evet.
Evet, şimdi Yiğit Colt istedi. Colt alacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar Colt'ta yine belki yenerim yenemem ama yeneceğimi düşünüyorum.
Ya Colt iyi oynuyor. Ben Colt'ta o kadar fazla iyi değilim ama Yiğit güzel oynuyor yani Colt'u. Tam yeneceğim mi belli değil. Ondan sonra Mortis alacağız. Çünkü çok iyi Mortis oynuyor arkadaşlar.
O zaman savaş topu da yapabiliriz Alperen.
Aynen, o zaman belki haritayı savaş topuna çeviririz.
Ama İbrahim'in kendisi de çok güzel Mortis.
Dynamite'da da öyle olabilir.
İyi geldi.
Oo.
Aa, güdümlü mermi. Yanlış. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Bunu yapma, bunu yapma.
Çok doğru açtılar.
Bunu yapma. Bunu yapma. Bunu yapma.
Arkadaşlar şu an 1-0.
Evet arkadaşlar, aldım. Çok güzel.
Arkadaşlar aldı. İnternetim çekmiyor. Ben İbrahim'e bakarken dalgınlık gitti.
Bir anlık dalgınlık arkadaşlar. Oo, 7. Hayır. Gel buraya. Evet, Colt.
Arkadaşlar. Çok iyiydi. Evet arkadaşlar, yarışmamız heyecanla devam ediyor.
Yiğit pusmuyormuş. Ben pusuyor zannediyorum.
Oo. Çok fazla sıkıntı.
Hayır.
Bir kere daha İbrahim'i
Çok doğru açtılar bence.
Hayır. Kaç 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 kaç.
Ölmeyecek. Tek ay.
Ay, yanımda sıyırdı Yiğit'in vuruşu. Evet arkadaşlar.
Şu anda 40 saniye kaldı.
arkadaşlar
Yiğit mi yenecek sen mi bilmiyorum. Ben bence Yiğit yenebilir bunda ya.
Evet ya, bunu da Yiğit alabilir gibime geliyor. Aldı beni.
6-2.
Evet arkadaşlar, 27 saniye. Yiğit 6, İbrahim 2. Evet arkadaşlar. Çok iyiler. Çok iyi gidiyorlar.
İbrahim 6-6 yaptı sonunda.
Son anda 6-6.
Eyvah arkadaşlar, burası onun bölgesiymiş, unuttum. Arkadaşlar şöyle. Olamaz. Kaçabilir miyim?
6-6.
Lan oyunum dondu ya.
Arkadaşlar bir saniye ve maç bitiyor. 9-6. Hiper şarjım ultim dolmuş. Onu kullanıp alabilirdim.
Arkadaşlar oyunum dondu ya.
Arkadaşlar size Colt'tayım demiştim.
Aynen güzel. Arkadaşlar şimdi Mortis alacağız.
Arkadaşlar Mortis'te çok iyi oynarım ama karşımdaki de çok iyi oynar. İbrahim yani kuzenim de çok iyi oynar. Benim 800 kupa Mortis'im.
Ne açayım?
Onun kaç kupa? Bakalım. Savaş topu mu oynayacağız?
Dur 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 dur. Dur sen. Düş. Evet arkadaşlar, şimdi savaş topu açtım ben. Burada oynayacağız birlikte. Mortis vs atacağız.
Evet arkadaşlar. Hazır verdi Yiğit.
Evet, hazır verdik. Şimdi
Evet arkadaşlar, inşallah maçı alacağım.
maça başlıyoruz. Ben de inşallah maç alacağım ama İbrahim'deki efsane kostüm.
Evet arkadaşlar, şeyden çıktı geçen.
Ama
Hayır hayır hayır.
arkadaşlar gol yedim. Oyun kastı ya. Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar bakın, Mortis'in amacı. Şöyle yaptım.
Oo.
Hayır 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 hayır, hayır. Buraya yapma, buraya yapma, buraya yapma. Kaçmam lazım arkadaşlar.
Mortis'in işte bu avantajı çok iyi, kaçma avantajı.
Mecburen kaçmam lazım yani orada. O ultisini kullandırdım. Tamam, ultisi kullandırdım. Benim ultim doldu herhalde.
Arkadaşlar 1-1 artı atan kazanır.
Evet, maç heyecanla sürüyor.
Hayır. Yiğit yapma.
Arkadaşlar.
Aldım. Aldım. Aldım aldım aldım.
Arkadaşlar aldı. Ya arkadaşlar yenildim.
Hayır, gol mü atacak? Dalga da geçiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar aldım.
Ya arkadaşlar ya.
Atamadı.
Dalgayı geçeyim derken yaptığımız işe bak ya. Aha.
Ne yaptı? Uy. Aga be.
Direkt atayım ya, yenileceğim. Dalgayı yapayım derken gördünüz mü arkadaşlar ya.
Kaç kaç oldu? 2-1.
Evet arkadaşlar, şimdiki sıra.
İbrahim geliyor. Şimdi Dynamike.
Evet arkadaşlar. Benim çok iyi oynadığım karakter Yiğit Yusuf bilir yani. <coughs> Dynamike. Ayrı bir yeri var bende Dynamike'ın.
Özel güçlerine ilk buradan bakabilir miyim?
Ama Yiğit'in Dynamike'lı kostümü var. Benim yok.
Aga be.
Arkadaşlar 299 elmaslık kostüm var. 199'luk pardon.
299 nereden çıktı oğlum? Oy. Çok iyi.
Arkadaşlar öldüm. Attı arkadaşlar, attı golü.
Oo. Baba Pro. Dalgasını da geçiyor. Ay.
Girmedi.
Arkadaşlar girme dayı.
Arkadaşlar bilerek atmadım yani. Bir avans olsun.
Aynen. Arkadaşlar şu an var ya.
Aa, donmadı.
Evet arkadaşlar, iyi oynuyor. İyi geldi. Çok iyi geldi.
Golümü attım 1-0.
Golünü de attı. Tamam arkadaşlar, bu avans gibi düşünün. Şimdi maçı çeviriyorum. İyi izleyin.
<laughs> İnşallah.
<laughs>
Bakalım hangimiz yenecek. Bilmiyorum bu VS'ler sonucu.
Tamam.
O Dynamite İbrahim gerçekten iyi oynuyormuş. Yani söyleyeceğim bir şey yok. Bayağı iyi.
Yiğit de güzel oynuyor. Yani kötü de oynamıyor. Ama İbrahim biraz daha fazla atak yapıyor.
Arkadaşlar. Hayır, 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 hayır. Onu yapamayacağım.
Yiğit mesela ultiyi taşları kırmak ile şey yapabilir. Oy. Çok sıkıntı. Evet. İbrahim gol atmaya gidiyor arkadaşlar. Oo. İbrahim oradan doğru ultiyle vursan var ya tam bir gol.
Şey gördüm seni.
Bak var tam köşeyi isabet etti. Gol de. Hadi. Bana değecek ona.
Orada var.
Hadi. Attı. İbrahim yendi arkadaşlar. Şu an 3-1 oldu. Şu an ben söyleyeyim şey olsun.
Evet arkadaşlar.
Hayır. Bu.
Bibi Bibi.
Bu. Bu.
Tamam bu olsun.
Bu olacakmış arkadaşlar. Yiğit.
Bo'dan sonra Bibi.
Bu istedi. Ben şunu alayım.
Bibi'den sonra da Kravat'ın.
Şunu yapayım. Şunu şöyle yapayım. <coughs> Ondan sonra Bibi atacağız arkadaşlar. Sonra Crow atarız. Evet. Oo, elime bir şey geldi. Oo arkadaşlar Yiğit'le Noel Baba kostümü var.
Lan oğlum sen bu kostümleri nasıl çıkardın lan? Her şeyinde kostüm var he.
Oo, son anda. Son mermi yine.
Kaç can? Hadi. Atabilirsin nokta org. Yeşil. Aa Yiğit.
Başarabilirsin nokta o.
Aa Yiğit. Senin orada patlayacak. Söyleyeyim oraya mayın attı.
Lan niye söylüyorsun mayın attığımı?
Bilmiyorum ki oraya attığını. Taşın kırılacak oradaki.
Biliyorum.
Tamam illa basacak. İlla basacak. Her türlü basacak.
Evet. Oo.
Dondu. Bir de ben seni şöyle alayım kardeşim.
Attı mı? Oğlum atsana ya.
Arkadaşlar hepsini beleş atıyor bu arada.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Hayır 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 hayır.
Hayır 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 ya. Yedi İbrahim.
Ya.
Bir biraz.
Yiğit de demek ki iyi oynuyor arkadaşlar. Bizden habersiz habersiz. Çok güzel oynuyor demek ki.
Arkadaşlar Yiğit bana beleş attı dedi. Ben sinirlendim.
Ondan öcümü almak istiyorum.
Arkadaşlar yanlışlıkla oynayamaz.
Hayır. Şöyle.
Oo.
Hop. Bir mermi, bir mermi.
Arkadaşlar 680 canı var.
Evet arkadaşlar. Şöyle yaptım.
İbrahim niye böyle yapıyorsun ya? Adamla dalga geçer gibi oynuyorsun.
Lan lan lan. Oyun kastı bir an. Bir dakika, benim oraya mayın atmam lazım.
Önüne, tam önüne.
Şöyle.
Gel.
Gelemezsin oradan. Ben de burayı tutuyorum.
Ey. Git illa ki oradan kaçacaksın.
Başka bir yerden kaçamaz. Ben buraları tutuyorum.
Öleceksin oradayken.
Oo, direkt vuracak kaleye. Vay hain vay. Gel gel gel.
Evet arkadaşlar.
Hayır.
Çok sıkıntılı bir mücadele.
Arkadaşlar son dakika vuruş son anda.
Hayır.
Kaleci Muslera.
Hayır. Tamam. Çok güzel arkadaşlar.
Oo, arkadaşlar. Uzatmalara gitti. İlerliyor İbrahim. Arkadaşlar.
Şöyle görsem.
Ay.
Tuttu. Son dakika bari. Şöyle attım.
Yiğit ultiyi bastı gol ya.
Hayır. Hayır. Arkadaşlar Yiğit çok iyi oynuyor bu arada. Gerçekten kötü oynamıyor. Şöyle atsam. Tutarım.
Aa. Arkadaşlar yemeyecek ya.
Kapattım orayı. Hayır. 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 Arkadaşlar berabere mi kalacağız?
At at uzat. Ama mayınında atmasa da ultiyle atarsın.
Bekledim. Şöyle.
Ya hayır.
Hayır.
Berabere bitti.
Arkadaşlar berabere bitti.
Arkadaşlar berabere bitti.
Bunu buçuk puan sayıyorum. O zaman 6,5 1,5.
6,5 ne alaka? 3,5'tu.
Hayır hayır. Yiğit'e verdim ben puanımı direkt. Yiğit 4.
Hayır.
Ben...
Ne 6 tane almadı bu. Zaten şurada 5 maç oynadık.
Evet.
3,5. 1,5.
Bir dakika. Yiğit 2 maç kazandı. Ben 3 maç kazandım.
Hayır. Hayır. Sen 3,5 ben 1,5.
Evet. Tamam işte öyle öyle.
Yiğit buçuk değil. Ben direkt sana verdim. Sen 2 maç kazandın. Ben 3 maç kazandım.
3-2.
Şimdi arkadaşlar Crow atacağız.
Kravatı.
Hatta Bibi atalım, Bibi.
Gibi atacaktık evet.
İlk önce Bibi'ydi. Arkadaşlar bu arada Bibi benim sevdiğim karakter.
Arkadaşlar ben de seviyordum. 400 kupayı da onu 500-600'e kastım.
Ya Bibi benim sevdiğim karakter yani.
Ben de kostüm var.
Arkadaşlar bakın bende Bibi'nin bütün kostümleri var. Yani gördüğünüz gibi zalim, bekçi, bu zombi hepsi var neredeyse.
Ben de
Şu 199 diye alacağım. Şunu alacağım. Ama şunları alamam.
lanetli korsan da var.
Bunlar fazla. Şunu almayacağım. Sadece şunu alacağım. Bir de şunu alacağım. Şunlar çok fazla. Beni aşar yani. Ben oyuna yatıramıyorum arkadaşlar para. Diğer YouTuber'lar gibi yani. Öyle para yatıran bir YouTuber değilim. İsteyen beğenir. İsteyen beğenmez. Seven sever, sevmeyen sevmez. Kimseye zorlama yok. Bu arada Yiğit niye oynamıyor?
Bir şey oldu da.
Ne oldu?
Bekle. Dondu. Oyun dondu.
Oyun mu dondu?
Arkadaşlar Yiğit'in oyun dondu.
Ha düzeldi.
Düzeldi.
Yetişemez o bana. Şöyle yapsam. Hayır ya, ben onu şeye sektirecektim.
Oo.
Buna sektirecektim. Hayır yetişirim. Tamam sen şöyle bir uzaklaş kardeşim.
Oy.
Oo, o da beni uzaklaştırdı. Uzak dur. Uzak dur kardeşim, uzak dur. Uzak dur kardeşim. Kardeşim uzak dur. Uzak dur.
Arkadaşlar. O nasıl bir şey öyle?
Gelemez oradan. Ölmesi lazım. Arkadaşlar Yiğit attı ya. Kesin attı ya.
Birbiriyle iyi oynuyormuş.
Kesin attı yani. Arkadaşlar. Şöyle. Vurdum.
Çatışma geçiyor ya. Hem de çok sarıyor bu maç. Yani birbiriyle bir sağ bir sola vuruyorsunuz. Çok güzel oluyor.
Hayır. Ne oluyor? Puh.
Oo.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar uzaklaştıracağım.
Hadi. Arkadaşlar ikide bir birbirlerini uzaklaştırıyorlar.
Puh.
O nasıl bir şey? Çok iyi attı.
Arkadaşlar çok iyi vurdum Yiğit'i.
Aa, Yiğit'in hiper şarjı var.
Şöyle. Tamam, Yiğit hiper şarjını kullandı. Şimdi ben şöyle yapayım. Arkadaşlar güzel bir gol daha attık. Bu arada Yiğit iyi oynuyor arkadaşlar. Kötü oynamıyor yani.
Bence de Yiğit'in kupası da güzel.
Hayır. İki tane birden. İleriye doğru oynuyorum, oynuyorum, oynuyorum. Şöyle bekledim Yiğit'i. Şöyle de attım. Hep böyle oluyor arkadaşlar. Hep aynı şey oluyor var ya.
Uzaklaştır. Hadi.
Aga ya.
Arkadaşlar
3-2.
3-3.
3-3.
3-3 mü? Evet doğru 3-3 arkadaşlar.
Arkadaşlar eşitlik.
Şimdiki VS'miz Crow VS'si arkadaşlar.
Kilo. Arkadaşlar 212.
Arkadaşlar bu en zorlayacak vs. Ya arkadaşlar ben bu kostümü sevmiyorum ya. Arkadaşlar vallahi bu kostümü sevmiyorum. Nedense gıcık oluyorum. Ben beyazı daha çok seviyorum. Beyazı alacağım. Arkadaşlar Crow'yu BB. Arkadaşlar 2 dakika. Evet arkadaşlar bir 2 dakika bir şeye baktık.
Evet arkadaşlar.
Devam ediyoruz videomuza.
Devam ediyoruz.
Yiğit'in bir hesabında bir sorun çıktı, onu hallettik.
2 saniye.
Hemen.
Çok.
Evet arkadaşlar oyuna başladım, şu an oynuyorum. Evet. İbrahim de çok güzel atak yapıyor. Ben bana bakalım. Ben de şu an kale dibindeyiz. Son anda kurtardım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bu arada Yiğit'inkini Yusuf oynuyor şu an. Bir tane de Yusuf'la vs atıyorum.
Evet. Güzel Crow'da Yusuf iyi.
Bir tane daha.
Arkadaşlar hadi Yusuf atarsın.
Lazımdı bu. Attı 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 attı. Attı arkadaşlar ya.
Şöyle 1-0 öne geçtik.
Arkadaşlar Yiğit'in adını oynuyor. Yiğit 2 dakika oynamak istemedi.
Dinlenmek.
Biraz dinlenecekmiş.
Mola.
Baba.
Oh. Çok rahat.
Baba pot sürer. Pum pum attım şöyle. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar pum pum dediğime bakmayın.
Arkadaşlar değişik bir şey oldu.
Şimdilik bir şey yok arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar buldum derken bir şey oldu.
Evet arkadaşlar bir olay oldu.
Pum. Boss boss.
Kuzenimizin üzerinde kitaplık düştü.
Boss boss. Ne alakalı?
Düştü ya oğlum.
Elatta vistat eratlanis. Piu piu.
Arkadaşlar kitaptan da kezi çıktı.
Evet arkadaşlar.
Ah be.
Arkadaşlar 2-1.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Baz vs atacağız.
Evet arkadaşlar. Fazla yine devam ediyoruz.
Atacağız.
Atacağız.
Arkadaşlar çok komik bir şey oldu.
Videoya devam ediyorum.
Arkadaşlar hangimiz bazı kazanır? İkimizin de Godzilla'sı var. Godzilla zamanında aynı kulübe gitsek Godzilla'yı almayı için çok kasmıştık.
Bu elden sonra bitirek.
Arkadaşlar bu elden sonra bu arada şeyi bitireceğiz.
Videoyu kapatacağız.
Hayır videoyu kapatmayacağız. Takım bir tane takım olarak oynayacağız. Sonra bırakacağız.
Arkadaşlar yani bunu kazanan VS'yi kazanır.
Kapatacağız.
İbrahim aldı beni şu anda, gol attı, kazandı bence.
Evet arkadaşlar, devam ediyorlar. İkisi de birbirine yapışacak ulti kullanarak.
İbrahim yetişemedi.
Diyecektim. Oo! Çok büyük bir kapışma. İbrahim öne geçiyor. Yiğit arkadan. Ay! Çok iyiler. İlerliyorlar. İkisi de Godzilla kostümü almış arkadaşlar.
Arkadaşlar gol attım 1-0. 1-1 oldu. Ultiyle attım tam. Ultimle hiper şarjım dolmuştu. Ultiye geldi. Onunla vurdum.
Ay arkadaşlar, Godzilla bas. Arkadaşlar biliyorsunuz Godzilla bazı.
Arkadaşlar aldı.
Godzilla sezonunda gelmişti arkadaşlar.
Arkadaşlar alamadım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar alırsam maç.
Arkadaşlar İbrahim terör estiriyor.
Arkadaşlar beni aldı, 96 canı var. Atamaz inşallah onu.
Beddua akma.
Attı ve maç bitti arkadaşlar. O kazandı.
Beddua akma demiştim.
Evet arkadaşlar, şimdi son bir takım halinde maç atacağız.
Evet. Takımdan ayrılıyorum.
Şimdi bir daha istek at.
İlk istek atayım, şunu açayım.
Sen bunu istek at.
Arkadaşlar bir şey çıkmadı. Diğer YouTuber'lar gibi böyle 5 saattir açacağım arkadaşlar. Like gelsin, açacağım arkadaşlar. Açıyorum. Açıyorum. Ya bir şey oldu. Açıyorum. Yapmıyorum. Yani. Açıyorum, açıyorum.
Beklemeyi sevmiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar açıyorum. Şu videoyu 5000 like yapalım. Açıyorum. <laughs>
Evet arkadaşlar, bu videoya 5 abone gelsin.
5 abone 20 like isteriz arkadaşlar.
Fazla değil arkadaşlar.
Çok emeğimizi aldı uğraştık.
20 like değil, 5 like istiyoruz.
20 like oluyor arkadaşlar sizin.
Evet arkadaşlar. Çok fazla bir şey istemiyoruz.
Bu videoyu beğenenlere, abone olanlara, üstüne bir de bildirimleri açanlara İnşallah istediği savaşçı çıkar. Amin. BabiOyunda girişi arkadaşlar. <laughs> BabiOyunda'nın kanalını da aşağıya bırakacağım. Onun kanalına da abone olabilirsiniz. Bobby abinin.
Hocam.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar 1-0 öndeyiz şu an karşı takımda.
Arkadaşlar kayıt nedense başlamamış.
Crow, Mortis ve Dynamike var bizde.
Arkadaşlar kayıt bir anda durdu.
İbrahim,
Ben hatırlattım arkadaşlar İbrahim'e.
Bo, ben, Colt ve yakınımda ve arkadaşımız Tara var.
Bir baksın diye.
1-0 yeniyoruz. İbrahim bana orta açtı, ben vurdum gol.
Ay vur onu. İbrahim sana orta açtı tabi.
Evet arkadaşlar şimdi <laughs> ikinci gole gidiyoruz. Ben atacağım galiba. Vuruş son anda kaleci.
Osimhen!
Şimdi ben yine atıyorum. Arkadaşlar attım ve maç bitti.
Ve arkadaşlar Arkadaşlar isterseniz Yiğit'le yarın ya da öbür PES videosu da gelecek.
Top yine bana
Evet, PES vs'si gelecek Yiğit'le birlikte.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben şimdi videoyu kapatıyorum.
Arkadaşlar
Bugünlük bu kadar da daha fazla videosunu istiyorsunuz.
işte ikinci gol top bana sekti.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Vurdum. Gol olmayacaktı. Sonra kaleye kadar geldim.
Ve görüşürüz.
Vurdum.
Bay bay.
Ve gol.